Aha kamer ananın avradını seni senin annen ölsün ya şerefsiz çocuk. <laughs> Ananı avradını. Aa.
Ay. Lan patron mısın? Bak çıkar giderim. Tek başına şey yapar.
Git lan. Git lan. Tamam gel hadi gel barışak gel. Lan şerefsiz. Ananın avradını.
Aha.
İçe bak. İşte am. Beyefendi kapıyı zorlama bak çıkarsan senin o beni hoş hoşlarım ha.
Aha eşevikler.
Döner ne diyor la?
Bir twerk atıyor. Çık çık.
Niye?
Dükkandan çıkın demiştim.
Döner twerk attığı zaman mı?
Evet evet. Ne oluyor lan?
Aha çık aga. Aga dükkandan çık. Yukarı bak görürsün ne olduğunu.
Ananı satayım.
Ne oldu aga?
Görmüyor musun?
Oğlum, kapatak bence.
<laughs> Bana bir tane mi olacaksın aga ya?
Işıkları kapat aga.
Ne satayım?
Ne oluyor lan?
Diye ses geliyor.
Aga gel. <laughs> Lütfen bir şeyler yaşanmasın ya. Adada kanka karşıya bak. Kanka karşıya bak.
Kapat kapat.
Kapat hırrımı.
Kapat kapat.
Baba nasıl korkuyor? Yiğit ama nasıl korkuyor?
Ananı satayım.
Ekleyeceğiz bugün de. Oğlum korkma korkma. Buyur dayı. Ananı sikeyim senin yüzüne de bakamıyor pezevenk. Kanka kedi burada duruyor ya.
Ananı satayım.
Ananın.